Ne enteresan bir şey sevgili canlar, sevgili can bağları. Kimsenin anı yaşamaya zamanı yok. Kimi geçmişte yaşıyor aheste aheste. Kimi geleceğin peşinde nefes nefese koşa koşa. Hiçbir şeyi görmeden. Anı yaşayan çok az. Çok az. Anı konuşan çok az. Şu anı diyorsunuz, o devam ediyor. Yarın böyle olacak, şöyle olacak. Ya da siz şu anı diyorsunuz, o diyor ki böyle böyle olmuştu, böyle böyle oluyordu, böyle olmuştu, olacaktı. Ya hep geçmiş, ya hep gelecek. Anı yaşayalım, anı okuyalım, anı konuşalım. Aşk ola. Zeki insanları, sevgili can bağları, boş sözlerle kandıramazsınız. Yok. Onlar hayallere kapılıp havada uçmazlar. Bahanelere inanmazlar. Yalanlarınızı yutmazlar. Sadece zamanı gelene kadar, bak bunu çok iyi yaparlar, susarlar. Zamanı, zamanı, zamanı. Aşk ola.